Son nefeslik bir canımız var.
Yerler gökler hepsi onun, onun hakkı nizam kanun.
Onu da bilerek burada almaya çalıştılar. Ev sahibi niye böyle bir zulüm yaptı bilmiyorum.
İslam bütün yaşanmalıdır.
Emlakçıyla konuşurken de dedi yetmiş seksen dairesi var. Tekrar tekrar söylüyorum.
Yerler gökler hepsi onun, onun hakkı nizam kanun.
Kirayı verdiğiniz müddetçe sorun olmaz dedi. Bakın dedim biz buradan öte yani zaten konuşurken evimizi taşıyamayız ama düzenli bir şekilde kiramızı veririz dediler.
İslam bütün yaşanmalıdır. İslam bütün yaşanmalıdır.
Birdenbire satışa geçtiler ve bir hafta içinde evi boşaltın dediler. Geçen emlakçı bayan aradı.
İslam esasda bir bütün, İslam bütün yaşanmalı.
Karı koca emlakçılık yapıyor. Sonra elin, elimizde senet, yani burayı kiraya verirken elli bin liralık teminat senedi aldılar.
Ne bina ne de sütun, İslam bütün yaşanmalı.
Bir de evi tahliye sözleşmesini imzalattılar.
Kimi ahlak, kimi cihat, kimi tevhid, kimi ifrat, kimi yalnız almış bir ad.
Dediler yasal işlem bir ay içinde başlayacak dediler. Bir şey olmaz. Ya yarın bir gün olaylar ortaya çıktığında dünya bilim adamları siz devlet millet olarak niçin münafıkların, zalimlerin dediğini yaptınız üç kuruş için?
İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı.
Bu adamı hiçbir yerde barındırmadınız koskoca ülkede. Derdi de dermanı da biliyorsunuz. Dermanı yine yok ettiniz. Bizim de son nefeslik bir canımız var. Acilen bu evin eşyalarını satacağız. Komple taşınmamız imkansız, araştırdık. Gücümüzün dışında zaten bir ev durumu hiç olmayan iki tane hasta, benim vücudumun yüzde sekseni ölmüş, bütün özgürlüğüm elimden alınmış. Son darbe, bu darbeyi millet, devlet kendine vurdu zaten. Son seti açtınız. Set dediğimde aklı başında bir tane devlet büyüyorsa kıyameti koparır. O set, oradaki pislik temizlenir. Alanya'daki pislik buraya geldi, burada da bizi buldu.